Arkadaşlar on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biliyorsunuz e, ev yoğurdu, ev yoğurdu, e, ev ekmeği, ev ekmeği. Şimdi e, hemen e, şuradan bahsedeceğim. E, ara sıra paylaşıyorum ben size biliyorsunuz yaptıkça. Şimdi arkadaşlar e, bir Kobani, Chobani, Kobani yoğurtları Hamdi Ulukaya e, Fenerbahçe'ye sponsor olmuştu. E, onunla ilgili e, bir birkaç video yapmıştım sekiz sene önce falan. Şimdi e, bu yoğurt üzerinden e, bir şeyler anlatacağım. E, bu ekmeğimiz de ayrı. Şimdi e, e, yoğurt Fenerbahçe'nin sponsorluğunu yaptığına göre ekmeğimiz de e, herhalde Galatasaray'ın e, sponsorluğunu yapacak, yapacağız diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, e, tam yağlı, tam yağlı sütle e, yaptım. E, üzerinde zaten sarıyı görüyorsunuz, tereyağını görüyorsunuz üzerinde. E, şimdi bu da, bunun da içinde ayrıca e, şey koydum. E, susam, e, susam ve şey çekirdek çeşitleri, işte ayçiçekti, diğerleriydi. E, yoğurt ve tereyağını e, saymıyorum. Yoğurt, tereyağı, zeytinyağı vesaire ve esmer un. Esmer unu arkadaşlar Galatasaray'ın sponsorluğunu yapacak şimdi bu. Şimdi arkadaşlar şöyle e, <clears throat> arkadaşlar sizin için bir tane siftah yapayım şöyle. Şuradan bir tane siftah yapayım hafif. Şu. Tamam. Şöyle. Hmm. Şimdi arkadaşlar sekiz sene önce yaptığım videoda, yani senelerdir ben evde yapıyorum yoğurdu, ekmeği vesaireyi. Yaptığım videoda işte başarı öyküsü olarak anlatılıyordu. Amerika'da gitmiş, işte bir eski fabrikayı satın almış, yoğurt fabrikasını altı yedi ay Ar Ge yapmış, üzerinde araştırma geliştirme yapmış yoğurdu geliştirebilmek için falan falan. Şimdi biz de üç dört kere Ar Ge yaptık, şeyi bulduk diyelim, yani kıvamı bulduk. Şimdi bu başarı öyküsü olarak anlatılıyordu gençlere. Ben de dedim ki yani yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Yani bu bir başarı öyküsü değil, bu, bu bir proje. İşte arkasında Soros var, şu var, bu var, çıktı ortaya biliyorsunuz. Yapmayın, çocukları kandırıyorsunuz. Çocuklar bu, bunları, bunları örnek alıp patinaj yaparlar, üzülürler, e, depresyona girerler falan diye anlatmaya çalıştım. <clears throat> Fakat e, işte yorumlarda yok kıskanıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, ediyorsun, ediyorsun falan diye e, gelmeler, şeyler, yorumlar yazıldı. E, işte gördük. E, e, Chobani Türkiye'de satılmadığı halde Kobani e, yoğurdu.
E, yüz milyon dolarlık bir e, para verecek, e, e, reklam verecek. E, yani niçin verecek onu da anlamış değiliz ama görüyorsunuz, e, e, ne diyelim, yani e, proje devam ediyor. E, Chobani aslında Kobani yani çağrıştırması. E, Kobani olaylarında biliyorsunuz, Kobani'ye, Suriye'deki Kobani olaylarında iki milyon dolar yardım yardım etmişti. O Chobani'nin, Kobani'nin yoğurdun sahibi. E, yani en azından bari çocuklara başarı öyküsü olarak anlatmayın bunu. Yani tamam, proje devam ediyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. E, bu arada Fenerbahçe'nin sanırım önü açılıyor galiba. E, onunla da ilgili ayrı bir video yapacağım. E, evet arkadaşlar. Chobani, şey şuradan yoğurt Fenerbahçe sponsorluğunu yapıyor. Herhalde e, ev ekmeği de ekmek de Galatasaray'ın sponsorluğunu yapacak. Neyse, yazarsınız yorumlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.